Arkadaşlar, Almanya'dan herkese merhaba. Mustafa ile Hayat kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Opel Astra J marka aracımın arkadaşlar farı patladı. Bunu en kısa yoldan ustaya gitmeden nasıl değiştiririz? Konumuz bu. Hızlı ve pratik bir şekilde bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Elimde görmüş olduğunuz gibi uygun fiyatta almış olduğum firma marka bir far var. Bunu değiştireceğiz arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz? Şöyle kamerayı yakın alacağım müsaadenizle. Şuradaki vidaları çıkartmıyoruz arkadaşlar. Bakın bunları çıkartmadan en kısa yöntemiyle şuradaki sileceklerin şeyini çıkartıyoruz, ürünü, ve devam ediyoruz. Şimdi kamerayı tekrardan geri koyacağım. Şöyle yapalım bakın. Hemen sileceğin su doldurma pompasının olduğu yerin şeyini çıkardım. Şurada bir tane çevrilecek bir alan var. Plastik bir alan. Çıt diye sesi duymuşsunuzdur. Evet. Bakın şöyle bir kapak. Geri koydum. Ve arkadaşlar şurada ampulün yeri var. Bunu da sola olarak çeviriyoruz. Sola doğru çevirdik. Bakın bir tık sesi daha geldi. Çekiyoruz. Şöyle, bilmiyorum görebiliyor musunuz ama hemen şöyle yaklaştırayım hatta müsaadenizle. Bakın ampulü burada. Tekrardan güzelce koyalım kameramızı. Arkadaşlar tekrardan alacağım, şöyle göstereyim. Şurada far fazla gelmediği için ampulü tırnaklar var. Görebiliyor musunuz? Bakın hemen şurada. Şu baş parmağımın gösterdiği yerde. O tırnakları tornavida yöntemiyle iki tarafta da var çünkü bakın. Şöyle kamerayı da güzelce tutamadım. Tek başına biraz zor çekiliyor. Zaten ampulü çıkardığınız zaman göreceksiniz. Tırnaklardan arkadaşlar çıkardıktan sonra ampulümüz elimize doğru gelmeye başlıyor.
Evet. Biraz tornavida olmadan bu işlem maalesef zor. Bakın görmüş olduğunuz gibi patlak ampulümüz elimizde. Şöyle göstereyim. Şimdi yeni ampulü takacağız. Yeni ampulü takarken arkadaşlar cam bölümüne lütfen elle değmeyin. Bu yüzden peçete kullanabilirsiniz. Ben de aynı şekilde yapacağım. Peçete kullanacağım. Bakın şurada ürünümüz. Tırnaklı. Geliyor, geliyor, geliyor. İşte böyle. Gelmedi. Yani ne zormuş bunu çıkarmak. Tamam. Evet arkadaşlar. Birinci ampulümüzü çıkardık. Yapmamız gereken az önce söylemiş olduğum gibi ampul kısmına el değdirmiyoruz. Herhangi bir peçeteyle yapabilirsiniz. Bakın. Soketin olduğu yerde zaten tırnakları soktuk mu bu işlem tamamdır. Evet. Ampulü iyice sokete soktuğumuzdan emin olacağız. Ve aynı şekilde arkadaşlar el değdirmeden ampulü yerine koyacağız. Bakın. Maalesef benim elim biraz <laughs> kalın. Bu yüzden hareket zorluğu çekiyorum. Şöyle yapalım, daha doğru olur. Tırnağın oturduğundan emin olacağız arkadaşlar.
İşte bu kadar. Sonra da kapağımızı bakın görmüş olduğunuz gibi ile getireceğiz ve tık, bu işlem bu kadar. Burada da sağ farda yapacağımız işlem çok basit. Traktör geçtiği için beklemek zorunda kaldım arkadaşlar. Arkadaşlar yapmamız gereken işlem çok basit. Hiçbir şekilde şuradaki veya buradaki civatayı sökmüyoruz. Şurada görmüş olduğunuz hava filtre kutusunu çıkartıyoruz ve ampulümüzü değiştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyorum. Evet, burası uygun. Bakalım iyi görüyor mu? Sanırım. Tekrardan yanaştıracağım görmeniz için. Arkadaşlar hava filtre kutumuzu çıkarmak için bakın şurada hemen görmüş olduğunuz gibi bir alan ve şurada bacakları var arkadaşlar. Şunun alt tarafında bunu göremeyebilirsiniz belki. Çok basit bir işlem arkadaşlar. Yapıyorum ve siz de görüyorsunuz. İlk önce şuradan yukarı doğru birinci bacağını çıkartıyoruz. Ve işte bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi hava filtresi kutumuzu çıkarmış bulunmaktayız. Bunu çıkardıktan sonra artık elimiz rahatça oraya girecek ve farımızı değiştirebileceğiz arkadaşlar. Elimizi atıyoruz. Tık, ses geldi bakın. Kapağımızı çıkardık. Biraz görüntü bozukluğu olmasın diye şunu biraz daha yukarı doğru kaldırdım. Evet, daha iyi görün diye. Bunu kenara koyalım. Elimize atıyoruz arkadaşlar. Ve farı çeviriyoruz. Sola doğru çevirdik. Bir çıt sesi daha geldi ve farımız dışarıda. Evet. Farımı görebiliyor musunuz? Şöyle yakından alalım.
İşte burada farımız. İster şurada görmüş olduğunuz tırnaklardan çıkartırsınız. İsterseniz hemen şu alana tornavida sokarak tırnakları çıkarmadan rahatça ayırabilirsiniz. Şimdi ben tırnakları çıkarmayacağım. Yapmam gereken şey tornavida yöntemiyle alanı tırnaklarını çıkarmak. Evet. Bir şöyle. Keşke bir arkadaşım olsaydı kamerayı size gösterseydi nasıl kolay olduğunu size buradan da gösterebilirdim. Zaten siz farı açtığınız zaman otomatikman göreceksiniz. Bir tırnak var. Bir de lamba ile o soketin bağlandığı noktanın arasında bir boşluğu. Bakın ampulümüzü çıkardık. Patlak ampulümüzü ve kenara koyuyorum. Yeni olan ampulümüz arkadaşlar burada. Yapmamız gereken kesinlikle şuradaki cam bölüme el sürmüyoruz. Bunu en kolay yöntemiyle şu şekilde, bakın şöyle yapalım hatta. Bir saniye müsaadenizle, kaymasın diye sıkı yapmışlar. Hoppa. Evet, çıkardık. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ampul kısmını elde edilmeden peçete yöntemiyle tuttum. Ve tekrardan soketin içine sokuyorum. Arkadaşlar soketin iyice girdiğinden emin olun. Çünkü yapmış olduğunuz herhangi bir hata size belki de elektrik kontağında herhangi bir şase yaparak aracın yanmasına neden olabilir. Dikkatli olun. Tek yapmanız gereken dikkatli bir şekilde tırnakların yerine oturduğundan emin olmak. Evet, bunu yaptıktan sonra tekrardan ampulümüzü geri koyuyoruz. Ve soketi çeviriyoruz. İşte işlem bu kadar kolay. Aynı şekilde kapağını kapatıyoruz. Evet. Ve tekrardan arkadaşlar hava filtresi kutumuzu yerine yerleştiriyoruz.
Deliklerimizi ayarladık. Tık. Bir de şuradan tık. İşlem bu kadar kolay ve basitti arkadaşlar. Bunu yaparak usta masrafından kaçınıyorsunuz ve cebinize bir miktar daha fazladan harçlık kalıyor. Evet arkadaşlar, şimdi yapmış olduğumuz farları deniyoruz. İşte arkadaşlar, işlem bu kadar basitti. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna ve abone olmak isterseniz Mustafa ile Hayat kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize bakın, Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.